Herkese selamlar. Devletimizin dağıttığı maskelerle alakalı bir video çekmek istedim. Bizlere PTT tarafından geldi. Her birimize birer paket geldi. Ve böyle SMS'lerle birlikte gidip eczaneden de alabilirsiniz kodunuzla. Bize gelen PTT'den 3 farklı çeşit maske geldiğini fark ettim. Ve sizlere de bunlarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Önce birincisini açalım, bir bakalım. Evet. Dokusu daha kalınca bir maske. Gördüğünüz diğer maskelerden daha kalın. Farklı bir yapıya sahip. Lastikleri gene aynı herkesin yayınladığı gibi. Bunun annem için geldiğini düşünüyor annem. Büyük ihtimalle ona gönderildi. Çünkü rahatsızlıkları daha fazla, yaşı daha fazla, 52 yaşında. Diğer pakete geçiyorum. Hijyen kurallarına uygun geldiğinde söylememde fayda var. Paketlemede hijyen kurallarına uygun olarak yazıyor. Paketi yırtarak açtım ama. Daha ince bir yapıya sahip maske. Şimdi gördüğünüz biraz da ufak geldi bana. Hepsini denemek isterdim ama maalesef öyle bir çekim mümkün olmadı. Böylece sizlere göstermek istedim sadece. Lastikleri hepsinin standart. Sanırım gençler için daha farklı bir maske yapmışlar. Daha az korunaklı mı demeliyim bilmiyorum ama yapı olarak daha ince ya da yazlık bir ürün mü bilmiyorum. Evet, üçüncü pakete geçiyoruz. Üçüncü farklı maske. Gördüğünüz gibi daha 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 ince. Evet. Çok daha ince bir yapıda bir maske daha geldi şimdi. Onu inceliyorum.
Daha küçük gibi. Ağza rahatlıkla oturur ama az açılıyor dediğim gibi, ilk açılan gibi değil. Hiçbiri ilk açılan gibi değil. Teferruatlı değil. Bu şekilde 3 ayrı maske çeşidimizi sizlerle paylaşmış oldum. Bunu bize devlet PTT üzerinden gönderdi. Kargo ile elimize ulaştı. 3 farklı maske çeşidi paketlerin içinden çıktı. Sizlerle paylaşmış oldum. Bakın aradaki milimetrik farklar bile çok bariz belli. En üstteki en kalını. Yani bu annem için düşünülmüş olan 52 yaş olduğu için büyük ihtimal daha kalın ve daha teferruatlı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi sosyal medya hesabımızdan takip edebilirsiniz. Kızılkeçili _İda.